Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırın kullanmadan tavada kek hazırlayacağız. Pratik ve kolay bir tarif. Tarife geçiyorum. 2 tane yumurtayı geniş bir kabın içerisine aldım. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekleyip mikserimin yüksek devrinde yaklaşık 2 dakika kadar çırptım. Daha sonra mikseri kapattım. İçerisine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Mikseri kaldırdım artık. Bundan sonrasında mikser kullanmayacağım. Çırpıcı ile güzelce çırpıyorum. Kakao güzelce karıştıktan sonra içerisine 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket hamur kabartma tozunu eleyerek ekliyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Evet, tüm malzeme güzelce karıştı. Kekimizi pişireceğimiz tavamız bu. İçerisine biraz sıvı yağ ilave edip fırçayla her tarafını yağlıyorum. Hazırlamış olduğum kek harcını içerisine ilave ettim. Tavayı ocağa aldım. Ocağım kısıkta, en kısığa getirdim. Tencerenin kapağını kapatalım ve kısık ateşte, en kısıkta pişirmeye devam edelim. 20 dakika sonra kapağı açıyorum ve gördüğünüz gibi kekimiz güzelce kabardı. Ocağı kapattım. Servis edeceğim tabağı tavanın üzerine kapatıp ters çevirdim. Evet, kekin bir parçası tavanın içerisinde kaldı. Herkesin başına gelebilecek bir iş. İstesem videoda size bu kısmı göstermezdim. Kekin parçalanan kısmını göstermeden nasıl servis yaparız? Hadi bir de onun tarifine geçelim. İçin şahane bir sos hazırlıyorum. Tavanın içerisine bir çay bardağı toz şekeri aldım ve karıştırarak karamelize ettim. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı ceviz ilave ettim. Kabaca karıştırıp içerisine bir çay bardağı süt ilave ettim ve koyulaşıncaya kadar, çözülünceye kadar karıştırdım. Ve hazırladığım sosu kekin üzerine gezdirdim. Karamel keke ayrı bir lezzet kattı. İnanın çok güzel. Üzerindeki cevizler de çok güzel yakıştı. Şimdi cevizleri güzelce her tarafına yaydım. Gördüğünüz gibi parçalanan kısmı da hiçbir şekilde gözükmedi. Kahve eşliğinde servis ettim. Şimdi bir de kesip iç kısmını görelim. Evet, bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.